Game Over kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hamit. Bugün e, geçen gün, yani dün yüklediğimiz Bus Driver'ın ikinci bölümünü çekiyorum. E, kariyer yapacağımı söylemiştim. Hemen başlayalım. E, bakın bu görevi tamamlamışız. Bunu da yapalım. Sırayla böyle görevleri bitireceğiz. E, ondan sonra mul-, e, görevleri serisini bitirdikten sonra bunun bir sürü bölümü var tabii ki de bunun. Bunun serisini bitirdikten sonra multiplayer oynamaya başlayacağım. Onların da videosu gelecek. Ee, her gün gelecek böyle şey. Bus Driver. Evet, şimdi neredeymişiz? Kökleyelim bakalım gaza. O bize yolumuzu söyler. Şöyle ışıklarımızı da yaktık. Tut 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 tut. Yine düştük yollara. Hop yavaş. Şuradan. Herhalde bir işçi otobüsünü sürüyor şu anda. Allah. Açık kapıyı. Tik tak tik tak. Hop, kulaklık çıktı. Ablalar bakın, boş bulduğunuz yere oturun. Sonra ayakta kalanlar oluyor. Bana kızıyorlar. Gelmiyor. Tamam, geçtik. Kökle gazı acı. Şu anda şey olarak kullanıyorum. Normalde direksiyon falan oluyor. Hop. Buraya döneceğiz. Ee, direksiyon oluyor. Ancak ben telefonu çev-, telefonu de çevirerek öyle daha kolay oynuyorum. Böyle daha kolay oluyor. Şu direksiyon şey sinyali kapat. Hadi bakalım. A-, öyle direksiyonla çevirdir yaparken ekranı oynatıyorum bazen. Ona çok sinir oluyorum ben. Aha, Allah'a emanet geçtik yemin ediyorum. İnşallah koymazlar diyecektim, koymadılar. Hop, şuraya gireceğiz, dur. Yavaş yavaş. Şuraya yanaş bakalım. Dursana oğlum. Heh, açtık kapıyı. Ya arkadan kapı var. Oradan binseniz illa ön kapıyı mı kullanacaksınız ya? Terbiyesizler ya. Hadi abicim hadi. Dom tom. <laughs> Şuradan çıkıyorum. Ara-, arkadan araba gelmiyor. Güzel. Yine düştük yollara. Gidiyorum gündüz gece. Hadi bakalım. Şurada bir durak daha var. Şuradan döneceğiz. Aha bakın. Hard brake. Yani bu sert fren. Hadi yavrularım. Hadi hadi azıcık acele edelim. Yürü git lan. Hadi. Hadi. Aa, arkadan şey geliyor, otobüs geliyor.
Kökle. Ver gazı, ver gazı, ver gazı. yedi yüz yirmi X P'miz var. Ee, böylece şeyde otobüs falan da alabiliyoruz bunda. Öyle bir güzel yanı da var. Yani tek otobüsümüz değil de farklı otobüsler de alabiliyoruz. Hii. Aha ya of. Bir de onca kontrol ederek bastım ya. Hop sola döneceğiz. Şuradan ben bir geçeyim kardeşim. Ne? Yeşil yanıyordu lan ben geçerken. Aha sinirlendi bizim kardeşler. Ben şimdi size sinirlenme gösteririm de. Şuradan şöyle bir döneyim. Ha, çevir. Ha. Bas gazı. Sinyalimizi de kapatalım. Geçecek misin kardeşim? Geç. Geçmezsen geçme lan. Şuradan şöyle bir çevir çevir. İşte bu. Bu adam hala geliyor benim lan arkamdan. Şu tepede ışıkların yanında ayna var. Oradan bakıyorum bu arada arkaya. Bazılarında bu aynalar çalışmıyor. Grafikleri düşürdüğünüzde aynalar çalışmaz. Aha aha. Oh! Yanladı lan. Adam yanlayarak geçti yanımdan. Kırmızıda da geçtik. Çok güzel. Aferin bize. Çok güzel oldu. Neyse. Kökledik, verdik gazı, gidiyoruz bakalım. Hoppa. Heh, tamam devam et diyor. Ablacım artık gülümseyin, geçti o kötü günler. Artık o gitti, yenisi geldi ya. Sıkıntı yok. Yavaş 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 yavaş. Şuradan dön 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 dön. Uf. Pardon. Şunu şöyle alsa. Hadi senize kardeşim ya. Hiç beklemiyor hadi. Ya geçiverin, size ceza yazmaz. Botsunuz siz. Arkama arabalar mı geldi lan? Bakın, direksiyon oynuyor. <laughs> Arkamda araba var. Hem de sürüsüne bereket ya. Şu ışığı bir kademeye çevirebiliriz. Hatta tamamen kapatsak daha iyi. Hadi ya, geç kalacağım. Sonunda yandı arkadaş, ne uzunmuş. Lan yürü.
Bak da mı kaldınız ya? Ben geçiyorum valla. Al işte. Çekilin şuradan ya. Of. Hay ya Rabbim ya Resulallah, aksiliklere bak ya. Çekil. Ya yere git sen de be. Sinirlendim zaten. Şurada durak var. İki saat onları bekledim. Geçmediler. Binin hadi. Yürü git lan. İki saattir bağırıyorsun arkada. Bir ton ceza yedik arkadaş. Allah'ım ya Rabbim ya. Sinirlendim. Yeşil yandı bir kere, geçmediler. Hani çarptım ya orada. Belki ondan durmuşlardır. Hani bu şeyde Euro Truck'ta var ya, hani çarptığında iki saat gitmiyorlar. Heh, belki bunda da aynısı vardır dedim. Baktım. Birincide gitmediler. İkincide de gitmediler. Aa yeter dedim, geçtim. Bana ne arkadaş. İki saat onları mı bekleyeceğim ben ya? Kapışalım mı? Hmm. Bekle. Ben bir gazımı alayım bak. Şu ileride durağımız var. Büyük ihtimalle. Aynen. Oh be, sonunda geldik. Son durak. İn lan hadi. İn in. Çok saçma bir bölüm oldu ya. Neydi? Hadi yüklen. Heh. Tamam, sil geçler şöyle. Hop. Hadi bakalım, gene düştük yollara. Yollara yollara. Dur daha vermeyelim lan. Durağı gördüğümüz anda sinyal veriyoruz. Hop.
Ya İlla böyle duracağız. Var buyurun. Manyaklar ya. Gidip ön kapı var, bir de arka var. Arkaya doğru veriyorum, arkadan binsinler diye. Gidiyor, geliyorlar gene önden biniyorlar ya. Şöyle çıkalım bakalım yola. Yallah şoförüm yallah. Dur, buradan nereye dönüyoruz? Sağ. Sinyal ver. Dur dur yavaş. Aferin lan, muhabbet edin işte öyle ya. Kızmanın ne manası var? Ver gazı koçum. Pardon. Arkamızdan sarı bir otobüs gelmektedir. Şöyle döneceğiz buradan. Hii! Çarpıyordum valla. sekiz saniye. Koş. Çekilin. Aha, eksi bire girdik. Ya niye siz kızıyorsunuz hemen ya, geldik. Hadi bin bin. Az laf çok iş kardeş, hadi. Böyle gittiğimizi düşünsene koskocaman yolda. Ya kuzunları nasıl olsa sinirlenen yok, şey yapan yok. Hii! Çıktık vallahi, telefonu oynatmaya gelmiyor hemen, hassasiyet büyük. Bu arada yeni bir oyun çekmeyi düşünüyorum. D R Driving diye. Orada e, elbette oyuna para basmayacağım. Şey yapacağım böyle. E, para biriktireceğim mesela, onu alacağım, bunu alacağım. E, arabalar falan alacağım. Arabamızı geliştireceğim. Hani ilk aldığımız külüstür oluyor ya. Kös müydü onun adı? Kos muydu? Öyle bir oyun arabamız vardı. Ben şuradan şunu geçeyim de. Şöyle çevir çevir çevir. Oh, çok temiz döndüm ama puan vermedi. <coughs> Hatta arka planda iniyordu sanırsam o. Ama bugün size farklı bir oyunum var. İki tane oyun yükleyeceğim. Birincisi bu. İkincide de çok güzel bir oyunum var. Ee, yüklersem büyük ihtimalle kartını koyarım bir tele oyuna. Ee, izlemenize tavsiye ederim. O da güzel oyun. Şu anda yüklenmiş olması lazım arkada.
Daha demin yüzde doksan yedilerde filandı. Büyük ihtimalle indirildi şu anda. Vallahi giriyorduk ha. Al işte. Artiste var artiste. Oğlum senin ne işin var ikinci şeritte? Geç birinci. Açın yolu, ağır bastı geliyor. Yavaş yavaş şuraya geç şuraya. Kökle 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 acı. Bas gaza bas gaza bas gaza bas. Evet, sekiz yüz X P yaptık. Umarım bir aksilik çıkmazsa böyle gideriz. Umarım da çıkmaz. Yani sağ tarafı gören bir aynamız yok, o kötü. Hop şöyle geçerim. Çok güzel. Şuradan sağa. Sinyal veriyoruz. Normalde X P vermesi gerekmiyor mu sinyal verince? Şuşa. Benim buyurun komşular. Aa, Selahattin abi indi ya. Burası mıydı ki onun durağı? Onun kafa gidip geliyor da böyle arada bir. Deli. Deli Selahattin derlerdi ona eskiden. Böyle kafa gidip geliyordu onda. Sağlam kafalı değildi yani o. Ha şimdi beni gördü ya, kırmızı yanar. Ay olmadı lan hayret. Buradan bir yere döneceğiz kesin. Ne tarafa? Sağa. Heykel bile var ya oyunda, o kadar güzel. Eskiden ben o kadar çok oyun oynardım ki telefonda. Şimdi o kadar oynamıyorum. Bilmem, farkında mısınız bilmem ama o kadar e, eskiden bilgisi... Oh! Ne oldu lan? Abi yok böyle bir şey. Geç arkadaşım geç. Geç kardeşim. Allah bilir şu anda kırmızıya takılmış olsaydık şey olurdu. He. Şu anda otuz saniye değil on saniyemiz kaldıydı. Yamulmuş mu arabanın önü? Vallahi yamulmuş. Fizik de var he oyunda. Bir bakacağım bakalım. Abi yamulmuş mu? Oha. Arabayı göçürtmüşüz yemin ediyorum. Allah'tan bu ke-, iki diğer bölümlerde kendisi tamir oluyor. Olmasa yandık ya. Kapat kardeşim sinyali. Yallah şoförüm yallah. Hadi. Hop. Yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidelim belki yanlar.
Araba göçtü ya. Of. Güzellerim, araba gitti. Şşş. Artist. Pardon. Yine çıktı o düdüğe basacağım diye. Aha, pardon. Kaç dakika oldu bu arada video? on beş olmuş. İyi, bu görevi de bitirelim. Ee, videoyu bitiririz. Bassana oğlum gaza. Bas. Ayağını korkak alıştırma ya. Dur. Döneceğiz, dur dur. Yalnız böyle dönmesi de sıkıntı oluyor ya arabayı çarptıktan sonra. Ha beş saniye kökle. Kökle acı kökle. Şuradan gideceğiz. Oo, bu. Daha bitmedi görev. Çabuk kardeşim çabuk. Cumhur. Fethi Cumhur. Şuradan geç. Dur. Şuradan şöyle geçelim. Çok güzel. Şuradan. Dur lan. Niye sinyal açıyoruz ki? Al işte. Arkadan bir koysak biz suçlu oluruz. Bu geçerse ben de geçeceğim. <laughs> Geçti, ben de geçiyorum. Ha, orada gene duracaksın. Nereye gidiyorsun acaba? Ha, ben durmadım. Bas gaza, bas gaza. Tamam, durağımız orada. Daha süremiz var. Hatta bir tur daha mı atsak diyeceğim de şaka şaka. Bitirelim. Şurada çok güzel. Şuradan main menu diyelim bakalım. Otobüs falan alabiliyor muyuz? Hatta almak için ne kadar gerekiyor ona da bakalım. Ha, almış. Ha, yok. Almışız. Unlock diyor, kilitli diyor. Ya bu da diyor açılmış. Ha bak, bu kilitli. Bununla gidebiliyoruz. Video kaç dakika oldu? on sekiz. Hadi bir görev daha yapalım bununla. Bakın bu görevi bitirdik. Mesela buradaki Los Angeles'ı bitirdik. Şimdi buradan Paris'e geçiş yapıyoruz. Bir görev daha yapalım. Bitirelim. Yeni otobüsümüzü aldık bakalım. İşte bu. Çift katlı mı? Büyük ihtimalle çift katlı. Yok, değilmiş. Oho, çok şekil yalnız otobüs. Otobüs.
Kökle aç, kökle kökle çek. Döneceğim mi? Döndü. İşte karşınızda Eyfel Kulesi. Bekle lan. Dun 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 dun. <laughs> Abi geçmemiz lazım, geçme. Şuradan geçersek ceza yazar mı ki? Yazmadı valla. Aha yazdı. Eksi elli X P. Çok güzel. iki yüz X P ile başlıyor zaten oyuna. Hadi otobüs bayağı şekilmiş ha. Şuradan yanaşalım. Dur. Çok fena ani frenleri var. Yeni aldım, yeni aldım. Ayaklarını silin de girin içeri. Bakın şurada da otobüs yolcularımızı görebiliyoruz. Evet be, aynaya bak. Ne güzel. Düdük. Neyse. Düdüğü denemeyeceğim bundan sonra. Söz. Aha. Salak bana çarptı. Suçlu benim oluyorum lan. Gel buraya gel. Kaçamazsın bir yere. Aha. Yakmış ışıkları. Ben şuraya geçiyorum. Onu geç. Uh, yine çarptık. Çok güzel. Oh, yine çarptık. Hepten kızdılar bunlar bana. Çok güzel. Bakayım bir. Aha, mal. Şöyle döneceğiz. Bakın döneceğim. Döneceğim. Nereydi lan? Salak. Yeşildi. Ya manyak herif ya. Eğer buradan kötü puan alırsam ikinci bölüm, üçüncü bölümde de buradan başlayacağım. Abi şu kamyonete sinir oldum. Abi. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Umarım beğenmişsiniz, eğlenmişsinizdir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.